Merhaba arkadaşlar, yeni bir mod tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu tanıtımımızda size göstereceğim mod. Neydi lan modun adını unuttum ya. Yet Another Leather gibi bir şey. Yani deriler hakkında. Nasıl deri yapabiliriz daha kolay bir şekilde. Yani deri bulmak biliyorsunuz sadece inek kesmek sayesinde oluyor. Artık buna bir çare bulduk. Biliyorsunuz modlu survival serimizde zaten bunun çözümünü arıyorduk. Ben buldum, biraz araştırdım. Bir mod sayesindeymiş. Modun adı da Yet Another Leather gibi bir şey. Ben tabii Türkçeleştirerek başlığa illaki bir şey koymuşumdur. Şimdi aklımda hiçbir şey yok. Kusura bakmayın. Şimdi bahsettiğim şey bu. Ya gerçek deri gibi bir görünüşü yok ama gerçek derinin yerine geçiyor yani. Rotten Flesh biliyorsunuz zombilerden çıkıyor. Biraz sonra göstereceğim nasıl çıkarttığımızı bilmeyenler varsa. Bu şekilde koyarsak, kenarlara dizip bir tane de ortaya koyarsak şu şekilde. Patchwork Flesh alıyoruz. Yani deri gibi bir şey. Sadece deri görevi görüyor. Görünüşe bakmayın. Üstünde deri yazmıyor sadece yani. Bildiğiniz deri. Her neyse. Şimdi biraz zombi doğuralım. Tabi hem sabah hem de oyun peaceful'da. Time set 18.000 yapalım. Hı. Evet, biraz keselim. Evet, bir tanesinden çıktı. Tamam. Yeteri kadar derimiz oldu zaten. Derimiz diyorum. <laughs> Hemen deriye çevirdim kafamda. Yeteri kadar Rotten Flesh'imiz oldu. Kılıcımızı bırakabiliriz. Yumurtalarımızı da bırakabiliriz. Bu kalsın. Hı. Şimdi bir crafting table lazım bize. Hemen şuraya koyalım. Nasıl yapıldığına bakalım. Tamam. Şimdi bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde koyarsak patchwork flesh elde ediyoruz. Hoppa. Şimdi bu nasıl deri görevini görecek? Hemen gidelim. Tabi bu böyle deri görevini görmüyor. Sakın yanlış anlamayın yani. Böylece deri olarak kullanamazsınız. Nerede buranın restoranın şeyi yok mu ama ocağı? Ha, mutfağı. Burası işte. Tamam. Furnace ha. Bildiğimiz furnace'da pişireceğiz bunu. Nerede lan kömür? Yapay kömürle pişirek bari amına. O da yapay. Sikeceğim. Nereye gitti ya? Hı. O da yapay. O da yapay olsun. Evet. Bu şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde kullanamıyorsunuz. Bunu pişirmeniz gerekiyor. Hemen pişsin.
Hop, leather. Normal leather yani. Bildiğiniz kullanıyorsunuz leather gibi. Evet. Güzel. Restoranımızda insanlara deri pişiriyoruz ama. Ah. Şimdi ben garsonum. Millete deri yediriyoruz ama. Neyse, nerede? Diğerlerini de alalım. Bu arada Steve gibiyim. Steve gibiyim ne lan? Steve'im. Bunun nedeni internetim. Skinim gözükmüyor. MCSG'ye giriyorum. Orada da insanlarınki gözükmüyor. Değişik bir şey. İnternetim çok yavaş. Abim film izlediği için öyle oluyor. Neyse arkadaşlar, bu kadar da hoşçakalın, bay bay.